İnşallah. Mustafa'cığım tekrar hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk abi, sağ olun.
Bu, bu albümde eser, kendi eserin var mı yoksa?
Albümdeki bütün eserlerin e, sahibi Eyüp Yılmaz Bey'dir. Kendisi tabii İsviçre'de besteleri e, dayımız olur.
Öyle mi? Eyüp Yılmaz. Bu İsviçre'de. Amcam mıydı Eyüp Bey? Dayınız. He.
Kendisi manevi dayımdır.
Buradan İsviçre'ye de selamlarımızı gönderelim. O bizi muhakkak izler bu hafta.
E,
Allah'ım bize de öyle bir dayı ver. Ne güzel dayı ya, değil mi?
Ayın, ayın e, Şubat'ın on üçünde de beraber inşallah İsviçre'deyiz değil mi? Nasip olursa, Allah nasip ederse.
tabii inşallah nasip olsa. Besteler onundur. E, şöyle diyelim, daha doğrusu çıktığım genel konserlerde, programlarda da bunu söylüyorum. İsviçre'den buraya, yani içinden geldiği gibi, ne diyeyim, bayağıdan beri kendisi İsviçre'de e, ne yaptı?
Hı hı. Hı hı.
Her defasında Türkiye'ye karşılık bir kendi içinden gelen bir paylaşımı
Hasretlik var orada.
Hasretliği defterlere döktü, şarkılara döktü diyelim.
deftere dökerek e, kendisi güzel bir besteler yaptı. Bu besteleri de biz bir albüme topladık. Bunu da gel yeğenim sen oku dedi. Bizi yakıştırdı sağ olsun. Biz de okuduk.
O, o zaman o albümde ben bir tane çok güzel bir eser gördüm. Tam da yani kışlık, hani yazlık kışlık deriz ya.
Hı hı.
Kışlık bir eser, güzel de klip çekilir. O zaman onu hemen alalım mı senden?
Özledim.
Havalar soğuk, ısınalım değil mi?
Özledim. Hadi bakalım gelsin bakalım.
Özledim. Alalım. Özledim.
Hadi. Ay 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 ay.
Gurbet ellerinde başıboş gezerim. Anamı, babamı, köyümü özledim. Sıladan bir haber, o yardan beklerim. Derman fer kalmadı, tutmaz oldu dizlerim. Sıladan bir haber, o yardan beklerim. Derman fer kalmadı, tutmaz oldu dizlerim. Özledim, özledim, anamı özledim. Özledim, özledim, babamı özledim. Özledim, özledim, köyümü Özledim, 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 Bayburt'u özledim. Özledim, özledim, anamı özledim, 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 babamı özledim, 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 köyümü özledim, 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 yarimi özledim. Ah. Gurbetin kahrını ben nasıl çekeyim? Hasretsiz bir diyar var mı ki gideyim? Sıladan bir haber o yardan beklerim. Derman fer kalmadı, tutmaz oldu dizlerim. Sıladan bir haber o yardan beklerim. Derman fer kalmadı, tutmaz oldu dizlerim. Özledim, özledim, anamı özledim, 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 babamı özledim, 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 köyümü özledim, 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 Bayburt'u özledim. Özledim, özledim, anamı özledim, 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 babamı özledim, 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 köyümü özledim, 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 yarimi özledim. Ah. Evet.
Çok güzel eser.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee,
Ağzına yüreğine sağlık, güzel de yorumlamışsın. Ya Eyüp dayım böyle eserler yazıyor muydu ya?
teşekkür ederim. Vallahi gurbette sılada hasret çekince yazılıyor yani. Kendisi de tamamen e, kendisi de söylüyor bunu.
Ya hiç, hiç.
E, özlem olarak.
Hmm, hiç haberim yok ya, benden saklamış bunları da.
İlk belki de <laughs> doğru.
Ama alacağın olsun. Yine de e, yüreğine sağlık, kalemine sağlık.
Belki teşekkür ederim. Tabii ki, tabii ki sağ olsun.
Çok güzel bir eser olmuş. Hemen Mustafa'cığım seni de alalım oraya.
Mustafa Bayburt'un hangi e, köyüydü, içi mi yoksa?
Şimdi baba tarafım içinden Çingah mahallesinden mahalleliyiz.
Şingah mahalle, bizim mahalle. Ciddi mi? Bak, bak aynı mahalleliyiz, benim haberim yok.
Anne
Ha?
Zaten başta benim yiyen demiştiniz ya, oradan belki.
anne tarafı da e, Hınzeverek. Şu anki yeni adıyla Taşkesen.
Taşkesen.
Evet. Anne tarafım da orası.
Eski adı Hınzeverek yani.
Eski adı Hınzeverek, Taşkesen.
Taşkesen anne tarafı.
Evet.
O zaman sen anne tarafında mı baba tarafı? Anne tarafı.
Ben tam sizin mahalle arka tarafındayım.
<laughs> Senden tamam.
<laughs> Tam arka tarafında.
Kalenin, hemen kalenin dibi sizde yani.
Evet, tam arka değil.
Evet öyle.
Çok güzel, ağzına yüreğine sağlık inşallah. Tam da
Güzel Mustafa.
Eyvallah, sağ olun.
güzel bir eser, tam da kliplik bir eser. Hazır gelmişken Cevdet Hoca'yla da konuşalım, sana güzel bir klip çekelim burada Allah nasip ederse. Allah yolunu açık etsin.
İnşallah tabii hayırlısı.